Eğitime hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, beslenme psikolojisi eğitimimizin bu başlangıç noktasında tabağımızdaki yiyeceklerden çok daha fazlasını, yani zihnimizin yeme alışkanlıklarımız üzerindeki o görünmez ama çok güçlü etkisini en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Hepimiz biliyoruz ki sadece ne yediğimize odaklanan, bizi sürekli kalıplara sokan ve kısıtlayan klasik diyet yaklaşımları bir noktadan sonra maalesef tıkanıyor. İşte bu yüzden biz kalıcı bir değişim yaratmak için asıl meseleye, yani zihniyet dönüşümüne odaklanıyoruz. Buradaki temel gayemiz, kendimizi sürekli bir şeylerden mahrum bıraktığımız o yorucu kısıtlama döngüsünden tamamen kurtulup, farkındalık, özgürlük ve bedensel bir şifa üzerine kurulu yepyeni bir yeme ilişkisi inşa etmektir. Gelin şu hayati sorunun cevabını çok daha derinlemesine arayalım. Neden sadece ne yediğimiz değil de o yemeği neden yediğimiz bu kadar önemli? Şunu çok iyi anlamalıyız ki, bir davranışın altındaki asıl duygusal veya zihinsel kökü keşfetmeden sadece o andaki yiyeceği değiştirmeye çalışmak, geçici bir yamadan başka bir şey değildir. Gerçek ve sarsılmaz bir değişim, o lokmayı tam ağzımıza götüreceğimiz saniyede, bu isteğin bedensel bir ihtiyaçtan mı yoksa zihnimizin bize oynadığı bir oyundan mı kaynaklandığını anladığımız an başlar. Burada birbirinden çok farklı iki dünya olan fiziksel açlık ve duygusal açlığı iyice ayrıştırmamız gerekiyor. Fiziksel açlık, bedenimizin gerçek bir enerji ihtiyacı duyduğunda gönderdiği, çok yavaş ve kademeli olarak yükselen fizyolojik bir sinyaldir. Mideniz yavaş yavaş guruldamaya başlar, enerjiniz azalır, dikkatiniz dağılır ve bedeniniz size lütfen yakıt getir der. Bu durumda bedeniniz seçici değildir. Sizi hayatta tutacak herhangi bir besin işini görecektir. Ancak duygusal ya da durumsal açlık dediğimiz o davetsiz misafir çok farklı çalışır. Bu açlık öyle yavaş yavaş gelmez. Bir anda çok acil ve baskıcı bir şekilde bastırır. Genellikle canınız sadece belirli bir yiyeceği çeker. Ya aşırı tatlı bir çikolata, ya çok tuzlu bir paket cips ya da sadece çıtır çıtır bir şeyler yemek istersiniz. İşte bu ani atak genellikle yoğun bir stres, bitmek bilmeyen bir can sıkıntısı, derin bir üzüntü, yalnızlık hissi veya bazen de çok büyük bir başarıyı kutlama arzusu gibi tamamen duygusal durumlar tarafından tetiklenir. İşte en büyük hatayı tam bu kavşakta yapıyoruz. Çoğu zaman bu duygusal çığlığı bedensel bir açlık sanıp hemen yemeğe sarılıyoruz. Ancak o anki asıl ihtiyacınız aslında yemek yemek değil. Belki sadece 10 dakika dinlenmek, belki bir bardak su içip nefes almak ya da sizi üzen bir şeyi biriyle paylaşmaktır. Yemek, bu duygusal boşluğu asla dolduramadığı için size o beklediğiniz gerçek tatmini de vermez.
Hatta bu durumun sonunda o andaki duygunun üzerine bir de ağır bir suçluluk ve pişmanlık yükü binmiş olur. Peki biz bu döngüyü nasıl kıracağız? Şimdi sizlerle beraber yeme davranışı ile o anki niyetimiz arasına küçük ama çok etkili bir mesafe koymayı öğreneceğiz. Otomatik pilottan çıkmanın en güçlü yolu kendimize şu basit ama dönüştürücü soruyu sormaktır. Bu lokma şu an benim için gerçek bir bedensel ihtiyaç mı, yoksa zihnimin yarattığı geçici bir istek mi? Bu soru zihninizde bir farkındalık penceresi açar. Lokmayı yemeden önce sadece birkaç saniye durup bu niyeti fark etmek, kontrolü otomatik alışkanlıklardan alıp tekrar sizin iradenize teslim eder. Unutmayın ki bedeninizle savaşmak yerine onun gerçek dilini anlamaya başladığınızda beslenme süreci bir stres kaynağı olmaktan çıkar ve bedeninizi besleyen, ruhunuzu dinlendiren bir şifa yolculuğuna dönüşür. Bu ilk farkındalık adımıyla beraber artık tabağımızdakilerin çok daha ötesine bakmaya, kendi iç sesimizi net bir şekilde duymaya ve yeme alışkanlıklarımızı bilinçli bir özgürlükle yeniden tasarlamaya hazırız. Bu temel farkındalık üzerine inşa edeceğimiz bir sonraki aşamada duygularımızla başa çıkmanın yeme dışındaki yollarını ve bu yeni zihniyeti günlük hayatımızın her anına nasıl yayacağımızı detaylıca incelemeye devam edeceğiz. Şimdi şu hayati konuya, yani beslenme psikolojisinin ne olduğuna ve onu o hepimizin bildiği klasik diyetlerden ayıran o devasa farka çok daha derinlemesine en ince ayrıntısına kadar değinelim. Değerli arkadaşlar, şunu zihnimize çok iyi kazımalıyız ki, beslenme psikolojisi size dışarıdan dayatılan, başkaları tarafından yazılmış katı kurallarla değil, tamamen sizin kendi eşsiz içsel farkındalığınız ve öz becerilerinizle çalışır. Buradaki asıl büyük hedefimiz, elinize sadece kağıt üzerinde kalan bir liste verip sizi bir diyet uygulamaya hapsetmek değil, sizin yiyeceklerle, tabağınızla ve en önemlisi kendinizle olan o hasar görmüş, yorulmuş ilişkinizi temelden onarmaktır. Gelin, klasik diyetler ile beslenme psikolojisi arasındaki o kritik, siyahla beyaz kadar net olan karşılaştırmayı birlikte yapalım. Diyetler her zaman dışsal kurallar üzerine inşa edilir. Size neyi yemenizden ziyade neyi yasaklayacağınızı söyler, önünüze katı kalori limitleri koyar. Bu durum maalesef zihnimizde ya hep ya hiç zihniyeti dediğimiz o tehlikeli alanı yaratır. Yani o listeden en ufak bir sapma yaşadığınızda, bir öğünde kuralı bozduğunuzda kendinizi hemen başarısız ilan eder. O ağır suçluluk duygusunun altında ezilir ve öz değerinizi kaybettiğinizi düşünürsünüz.
Diyetler doğası gereği geçicidir, bir irade savaşıdır ve ne yazık ki bu savaş hep o bildiğimiz hüsran dolu kısır döngüyle, yani başladığımız yere daha mutsuz dönmekle sonuçlanır. Oysa beslenme psikolojisi size bambaşka, nefes alabileceğiniz bir kapı açıyor. Sizi dışarıdaki bir listeye değil, kendi bedeninizin size fısıldadığı o mucizevi içsel sinyallere yönlendirir. Gerçekten acıktığınızı nasıl anlarsınız? Doyduğunuzda o durma sinyalini nasıl duyarsınız? Ve o anki duygularınızın tabağınızla nasıl bir bağı var? İşte bunları öğretir. Yasaklar yerine esnekliği ve sürdürülebilir bir dengeyi teşvik eder. Burada başarısızlık kavramına yer yoktur. Sadece öğrenme fırsatları vardır. Eğer planladığınızdan farklı veya daha fazla bir şey yediyseniz, bu kendinizi cezalandırmanız için bir bahane değil. O an neye ihtiyacım vardı sorusunu sorup kendinizi tanımanız için değerli bir derstir. Bizim asıl hedefimiz kısa süreli bir değişim değil, ömür boyu sürecek bir yaşam tarzı inşa etmektir. Peki, bizi yıllarca yoran o meşhur diyet kısır döngüsü tam olarak nasıl bir mekanizmayla işliyor? Bunu tüm çıplaklığıyla tanımak, neden diyetlerin uzun vadede neden hep iflas ettiğini anlamanın en önemli adımıdır. Her şey büyük bir motivasyonla kendimizi kısıtlamayla başlar. Kendimize artık şunu asla yemeyeceğim diyerek büyük yasaklar koyarız. Bu kısıtlama bedenimizde ve zihnimizde kısa sürede derin bir yoksunluk hissine dönüşür. Beden mahrum kaldığı o şeye karşı biyolojik bir arzu duymaya başlar. Sonunda ne kadar güçlü olursa olsun irade bir noktada yorulur, pes eder ve o meşhur dürtüsel yeme atağı gerçekleşir. Bu atağın hemen ardından ise o kapkaranlık, ağır suçluluk duygusu kapımızı çalar. Kendimizi iradesiz ve başarısız hissettiğimiz için de bu durumdan kurtulmak adına çözüm olarak kendimize daha ağır, daha sert ve daha katı yeni kısıtlamalar koyarız. Ve böylece döngü bizi her seferinde biraz daha yorarak en başa döner. İşte bu boğucu döngüden çıkmanın tek ve gerçek yolu diyet zihniyetini bir daha geri dönmemek üzere tamamen terk etmektir. Şimdi bu noktada cesurca bir durup geçmiş deneyimlerimize, yani o diyet geçmişinizin envanterine bir bakmamız gerekiyor. Bugüne kadar denediğiniz o diyetleri, kendinize yaşattığınız mahrumiyet hislerini, verdiğiniz ama fazlasıyla geri aldığınız o kiloları ve sonrasındaki ağır suçluluk duygularını birer birer bir gözlemci gibi analiz edeceğiz. Bu analiz, diyet zihniyetinin sadece bir teori olmadığını, sizin üzerinizdeki somut yansımalarını görmenizi sağlayacak. Neden bu eski yıpratıcı yaklaşımı artık tamamen bir kenara bırakmanız gerektiğine dair kendi kişisel kanıtlarınızı netleştirdiğinizde aslında o gerçek özgürlüğe ve kalıcı huzura doğru en büyük, en sağlam adımınızı atmış olacaksınız.
Sizlerle birlikte bu yorucu döngünün her bir halkasını nasıl kırabileceğimizi, duygularımızı yemekle bastırmak yerine onlarla nasıl arkadaş olacağımızı ve tabağımızdaki yiyeceklerle nasıl ebedi, barışçıl bir sözleşme imzalayacağımızı adım adım detaylandırmaya devam edebiliriz. Şimdi yolculuğumuzun belki de en can alıcı noktasına, yani tüm seçimlerimizin altında yatan o gizli işletim sistemini, zihniyetimizi nasıl kökten güncelleyeceğimize çok daha detaylı bir şekilde değinelim. Değerli arkadaşlar, şunu çok iyi anlamalıyız ki eğer zihnimizdeki o eski ve hatalı yazılımı değiştirmezsek, tabağımızdaki yiyecekleri değiştirmek sadece geçici bir makyajdan ibaret kalır. Gerçek değişim, kendimizi hapsettiğimiz o boğucu kısıtlama zihniyetinden çıkıp nefes alabileceğimiz bir beslenme özgürlüğüne, yani o meşhur sezgisel yeme dünyasına geçmekle başlar. Gelin, bu iki zıt zihniyeti birbirine hiç benzemeyen iki ayrı dünya gibi hayal edelim ve aralarındaki farkları en ince ayrıntısına kadar mercek altına alalım. İlk dünyamız, o hepimizin çok yakından tanıdığı kısıtlama, yani klasik diyet zihniyeti. Bu zihniyet tamamen yasaklar ve kurallar üzerine kuruludur. Bu dünyada zihnimiz her şeyi çok keskin bir şekilde sadece siyah ya da beyaz olarak görür. Sizin için ya iyi yiyecekler vardır ya da zehir gibi kötü yiyecekler. Eğer o gün her şey milimi milimine listenize uygunsa kendinizi başarılı ilan edersiniz. Ancak ufacık bir dilim pasta gibi küçük bir kaçamak bile o günü başarısızlık hanesine yazmanıza neden olur. Buradaki en büyük tehlike, kontrolün tamamen sizin elinizden çıkıp o diyetin katı ve duygusuz kurallarına teslim edilmesidir. Bu durum bir süre sonra zihninizde sürekli ne yiyeceğinizi düşündüğünüz bir yeme takıntısı ve bitmek bilmeyen bir yoksunluk hissi yaratır. Kendinizi her an bir savaş meydanındaymış gibi bitkin hissedersiniz. Şimdi bu karanlık ve yorucu dünyadan çıkıp diğer tarafa, o ferah beslenme özgürlüğü zihniyetine doğru bir adım atalım. Bu yeni zihniyet tamamen izinler ve bilinçli seçimler üzerine inşa edilmiştir. Burada o sert siyahlar ya da beyazlar artık yoktur. Hayatın o çok daha insani olan gri alanlarını kabul ederiz. Kontrol artık dışarıdaki bir kağıt parçasının veya bir listenin değil, tamamen sizin kendi elinizdedir. Hangi yiyeceğin o an size gerçekten iyi geldiğini, hangisinin enerjinizi yükseltip hangisinin sizi ağırlaştırdığını bizzat siz seçersiniz. Bu yaklaşım, yiyeceklerle olan o bitmek bilmeyen kavganızı tamamen bitirir ve size sakin, huzurlu ve saygı dolu bir yeme ilişkisi sağlar. Peki, biz bu devasa dönüşümü günlük hayatımızda nasıl gerçeğe dönüştüreceğiz? İşte tam burada yeniden çerçeveleme dediğimiz o muazzam zihinsel teknik devreye giriyor. Bu aslında zihnimizdeki o katı, yargılayıcı ve cezalandırıcı cümleleri çok daha esnek, şefkatli ve bizi güçlendiren cümlelere dönüştürme sanatıdır.
Bunu yapmak, beyninizde yepyeni ve çok daha sağlıklı sinir yolları açmak, eski paslı yolları ise kapatmak gibidir. Mesela eliniz bir yiyeceğe gittiğinde zihniniz hemen hayır, bunu asla yememeliyim, bu yasak diye bağırmaya başladığında bu katı cümleyi hemen nazikçe durduruyoruz. Yerine şu an bu yiyeceği yemeyi gerçekten seçiyor muyum? Bu seçenek bana şu an fiziksel veya duygusal olarak nasıl bir fayda sağlayacak sorusunu yerleştiriyoruz. Dikkat ederseniz burada bir yasaklama yok. Aksine sizin iradenize dayalı bilinçli bir seçim var. İşte bu noktada o meşhur zihniyet kaslarımızı her gün biraz daha güçlendirme vakti geldi. Şimdi sizlerle birlikte gün içinde zihninizin kuytu köşelerinden geçen o yargılayıcı diyet cümlelerini tek tek avlayacağız ve onları özgürleştirici, yapıcı cümlelere dönüştürme pratiği yapacağız. Bu pratikleri her yaptığınızda o eski ve yıpratıcı zihniyetin yavaş yavaş gücünü kaybettiğini, yerine çok daha sağlıklı, dengeli ve barışçıl bir iç sesin geldiğini bizzat fark edeceksiniz. Kendi içsel dilinizi bilinçli olarak değiştirdiğinizde aslında sadece yeme alışkanlıklarınızı değil, kendinize olan saygınızı ve hayata bakış açınızı da baştan aşağıya yenilemiş olacaksınız. Sizlerle birlikte bu zihinsel dili nasıl kalıcı bir alışkanlık haline getirebileceğimizi ve hayatın her anında en zorlu sofralarda bile bu beslenme özgürlüğünü nasıl koruyacağımızı adım adım detaylandırmaya devam edebiliriz. Şimdi gelin, sağlıklı bir yeme ilişkisini ayakta tutan o sarsılmaz üç temel taşı, yani farkındalık, denge ve şefkat dünyasını en ince ayrıntısına kadar hiçbir boşluk bırakmadan inceleyelim. Değerli arkadaşlar, bu üç unsur aslında sağlıklı bir yeme ilişkisinin birbirini tamamlayan ve asla birbirinden ayrılamayan vazgeçilmez bileşenleridir. Bu üçlüyü hayatımıza dahil ettiğimizde yemek yemek artık bizim için korkulan bir savaş alanı veya bir suçluluk kaynağı değil, tam tersine gerçek bir huzur ve enerji kaynağı haline gelir. İlk temel taşımız olan farkındalık konusuna biraz daha derinlemesine bakalım. Yabancıların mindfulness olarak adlandırdığı bu bilinçli farkındalık hali aslında sizin en büyük rehberinizdir. Peki bu farkındalık tam olarak ne işe yarar? Yemeği sadece otomatik, refleksif bir eylem olmaktan çıkarıp onu her saniyesi hissedilen bilinçli bir deneyim haline getirir. Şunu lütfen unutmayın. Bedeninizin o çok hassas olan doyma sinyallerini yakalamanın ve midenizle beyniniz arasındaki o mesafeyi kapatmanın tek yolu budur.
Peki biz bunu günlük hayatın o hızı içinde nasıl uygulayacağız? Çok basit ama etkisi inanılmaz güçlü yöntemlerle başlayabiliriz. Yemek yerken dikkati başka yöne çeken o meşhur telefonlardan, televizyonlardan veya bilgisayar ekranlarından tamamen uzaklaşıyoruz. Tabağınızdaki ilk lokmaların o eşsiz tadına, yaydığı kokusuna ve ağzınızdaki dokusuna sanki ilk kez bir şey yiyormuşçasına gerçekten odaklanıyoruz. Her lokmayı çok daha uzun süre ve yavaşça çiğneyerek midemizin doyma mesajını beynimize ulaştırması için ihtiyaç duyduğu o 20 dakikalık süreyi ona tanıyoruz. İkinci temel taşımız olan denge ise işin en özgürleştirici kısmıdır. Denge, o hepimizi psikolojik olarak yıpratan yoksunluk hissini ve o meşhur eyvah kaçamak yaptım psikolojisini hayatımızdan bir daha gelmemek üzere silip atar. Sosyal hayatınızla, akşam dışarıdaki bir yemeğinizle veya arkadaşlarınızla içtiğiniz bir kahveyle tam uyumlu olan, hiçbir katı kuralın gölgesinde kalmayan bir beslenme modeli kurmamızı sağlar. Bunu uygulamak için tabağımızı sadece vücudun ihtiyaç duyduğu besleyici yiyeceklerle değil, aynı zamanda ruhumuza ve damağımıza keyif veren o çok sevdiğimiz yiyeceklerle de matematiksel bir hassasiyetle değil, içsel bir duyguyla dengeliyoruz. Hayata sadece o anki tek bir öğün üzerinden bakmıyoruz. Haftalık veya günlük çok daha geniş bir perspektifle bakıyoruz. Yani bir öğünde dilediğinizden veya planladığınızdan biraz daha fazla yediyseniz, günün geri kalanında veya haftanın bütününde bu dengeyi doğal bir şekilde kurabileceğinizi bilerek o tek bir ana takılıp kalmıyor ve kendimizi hırpalamıyoruz. Ve belki de bu sistemin kalbi sayılan üçüncü taşımız, yani kendimize gösterdiğimiz o derin ve samimi şefkat. Kendine şefkat duymak, özellikle o kontrolü kaybettiğinizi düşündüğünüz zor anlarda kendinizi acımasız eleştirilere boğmak yerine kendinize karşı destekleyici, nazik ve anlayışlı bir iç ses geliştirmenizi sağlar. Bu büyük değişim yolculuğundaki tüm o insani inişleri ve çıkışları son derece doğal ve normal görmenize yardımcı olur. Bunu hayatınıza nasıl katarsınız biliyor musunuz? Kendinize tam da çok sevdiğiniz, zor zamanlar geçiren ve yardıma ihtiyacı olan en iyi arkadaşınıza nasıl davranıyorsanız, o aynı şefkatle ve aynı kucaklayıcı anlayışla yaklaşarak. Eğer bir hata yaptığınızı, yoldan saptığınızı düşünüyorsanız bunu bir son veya bir felaket gibi görmek yerine, şu an neden böyle oldu, neye ihtiyacım vardı diyerek kendinizi daha iyi tanımak için çok değerli bir veri ve öğrenme fırsatı olarak kabul ederek başlayabilirsiniz. Şimdi bu üç temel bileşeni günlük hayatınızda somut olarak değerlendirebileceğiniz bir üçlü denetim sürecine adım atıyoruz. Kendinize karşı tam bir dürüstlükle bakıp hangi alanda kendinizi daha güçlü, hangi alanda daha zayıf hissettiğinizi, yani hangi taşın biraz yerinden oynadığını anlamaya çalışacağız. Bu farkındalık, sizin bu iyileşme yolculuğundaki ilerlemenizi ölçmek için en sağlıklı başlangıç noktasını oluşturacak.
Sizlerle birlikte bu üç temel taşı, günlük hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacası içinde nasıl çok daha sağlam bir şekilde yerine oturtacağımızı ve bu yeni farkındalıkları nasıl kalıcı, sarsılmaz birer yaşam biçimine dönüştüreceğimizi tüm detaylarıyla konuşmaya devam edebiliriz. Bu yolculukta artık yalnız değilsiniz, bedeniniz ve zihniniz artık sizinle aynı tarafta olacak. Değerli arkadaşlar, beslenme psikolojisi yolculuğumuzun en gerçekçi, en sarsıcı ve bir o kadar da dönüştürücü uygulama aşamasına şimdi çok daha derinlemesine giriyoruz. Artık o güzel teorik bilgileri bir kenara bırakıp bizzat sahaya, yani kendi hayatınıza iniyoruz. Mevcut yeme davranışlarınız ile zihninizin en kuytu köşelerinde saklanan inançlarınızın o hayati haritasını birlikte çıkarmaya başlıyoruz. Şunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Nereye gideceğinizi bilmek yetmez. Önce tam olarak nerede durduğunuzu görmeniz gerekir. İşte bu harita, size nerede olduğunuzu hiçbir yargılama, hiçbir suçlama yapmadan, tam bir şeffaflıkla ve tarafsız bir ayna gibi gösterecek. Gelin, bu haritayı oluşturan, o birbirini tamamlayan iki dev bileşeni en ince ayrıntısına kadar ilmek ilmek detaylandıralım. İlk parçamız olan davranış haritası için sizden 3 günlük çok titiz bir gözlem süreci isteyeceğiz. Ancak bu bildiğiniz, sizi strese sokan o sıkıcı kalori sayma günlüklerinden çok başka bir şey. Bizim burada tek bir derdimiz var. O tabağa ne koyduğunuzdan çok, o yemeği tam olarak nasıl, hangi ortamda, günün hangi saatinde ve en önemlisi, hangi gizli niyetle yediğinizin net bir fotoğrafını çekmek. Bu 3 gün boyunca kendi hayatınızın dedektifi olacaksınız. Acaba hangi gizli duygular sizi o mutfak tezgahının önüne kadar sürüklüyor? Hangi otomatikleşmiş alışkanlık döngüleri içinde kaybolup gidiyorsunuz? Tabağa başladığınız o ilk saniyede fiziksel açlığınızı ne kadar hissedebiliyorsunuz? Ya da o doyma sinyali geldiğinde durabiliyor musunuz? İşte tüm bu saklı gerçekleri bir bir gün yüzüne çıkaracağız. Haritamızın ikinci ve belki de sizi en çok şaşırtacak parçası ise inanç haritası, yani sizin o katı kurallar envanterinizdir. Zihninizin derinliklerinde beslenmeyle ilgili hangi görünmez ama demir yumruk gibi çalışan kuralların gizlice hayatınızı yönettiğini tek tek keşfedeceğiz. Kendinize sürekli fısıldadığınız o akşam 8'den sonra asla ağzıma bir şey sürmemeliyim, şu tatlıyı yediğim için yine başarısız oldum ya da ekmek benim en büyük düşmanım gibi içinde aslalar ve melimalılar geçen o zehirli cümleleri birer birer avlayacağız. Çünkü emin olun, bu görünmez ama sert kurallar aslında yeme ilişkinizin temelinde yatan o derin çatlakların asıl sorumlusudur. Peki, elimizdeki bu kadar veriyi, bu karmaşık haritayı nasıl okuyup yorumlayacağız? Burası bu eğitimin en kritik eşiğidir. Bu haritadan asla kendinizi kırbaçlayacağınız, kendinizi yetersiz hissedeceğiniz bir suçluluk listesi çıkarmamalısınız. Tam aksine, kendinizi büyük bir şefkatle keşfedeceğiniz muazzam bir öğrenme ve analiz raporu çıkarmalısınız.
Amacımız kendinize neden hep aynı hataları yapıyorum diye kızmak değil. Bunun yerine bir bilim insanı sakinliğiyle, ilginç, demek ki ben kendimi yorgun hissettiğimde ya da stresim arttığında şu tarz yiyeceklere sığınma eğilimindeymişim diyebilen o objektif gözlemciye dönüşmektir. Kendinize dışarıdan bakan profesyonel bir araştırmacı gibi yaklaştığınızda, o eski kalıpların üzerinizdeki o ağır gücü yavaş yavaş kırılmaya ve dağılmaya başlayacak. Tüm bu titiz çalışmanın sonunda elimizde sonraki bölümlerde üzerinde her bir maddesini tek tek işleyeceğimiz, tamamen size özel hale getirilmiş bir eylem planının ham verileri kalacak. Bu sayede kendi davranış ve inanç kalıplarınıza tıpkı bir yabancı gibi dışarıdan bakan profesyonel bir gözlemci olma becerinizi en üst seviyeye taşıyacaksınız. Kendi gerçeğimizi tüm o hatalarımız ve alışkanlıklarımızla beraber şeffaf bir şekilde kabul ettiğimizde, o hayalini kurduğumuz gerçek özgürlüğe giden yolun kapılarını da aslında ardına kadar aralamış olacağız. Sizlerle birlikte bu haritadaki o en karmaşık düğümleri bile nasıl tek tek çözeceğimizi, bu ham verileri nasıl kalıcı ve sarsılmaz bir iyileşme stratejisine dönüştüreceğimizi adım adım detaylandırmaya devam edebiliriz. Köklü bir değişim için ihtiyacınız olan o sihirli değnek aslında şu an tam olarak bu haritanın ve sizin farkındalığınızın içinde gizli. Bu yol haritasını oluştururken takıldığınız o en katı kurallarınızı nasıl esneteceğimiz veya o 3 günlük gözlemde duygusal tetikleyicilerinizi daha net nasıl yakalayacağınız üzerine konuşmaya devam edebiliriz. Tebrikler arkadaşlar. Beslenme psikolojisi yolculuğumuzun en kritik, en belirleyici aşamasını büyük bir başarıyla tamamladınız. Şu an çok önemli bir şey başardınız. Kendi gerçekliğinizi hiçbir maske takmadan tarafsızca görmeyi kabul ettiniz. Bu bölüm boyunca şunu hep beraber keşfettik. Kilo verme ya da sağlıklı olma mücadelesi asla sadece bir ne yemeli listesinden ibaret değildir. Gerçek değişimin tabağımızdan çok daha önce zihnimizde, düşüncelerimizde başlaması gerektiğini artık biliyoruz. Gelin, şu ana kadar öğrendiklerimizin o kıymetli özünü şöyle bir hafızamızda tazeleyelim. İlk olarak neden sorusunun o muazzam gücünü keşfettiniz. Yeme davranışlarınızın altında yatan asıl niyetleri, yani mideden gelen o fiziksel açlıkla kalpten ya da zihinden gelen o duygusal açlığı birbirinden ayırmaya başladınız. Bu farkındalık, sizi o kontrolsüz otomatik pilottan çıkarıp bilinçli seçimler yapmanızı sağlayacak en büyük anahtardır. Bunun yanında o yıllardır bizi yoran diyet kısır döngüsünden nasıl kurtulacağımızı konuştuk.
Geleneksel diyetlerin neden uzun vadede her zaman başarısızlığa mahkum olduğunu ve o meşhur her pazartesi başlanan diyet vaatlerinin aslında nasıl birer tuzak olduğunu tüm detaylarıyla analiz ettik. Zihniyetinizin işletim sistemini kökten güncellemeyi öğrendiniz. Yasaklar ve kısıtlamalarla dolu o karanlık dünyadan, seçim özgürlüğü ve farkındalıkla aydınlanan o ferah dünyaya geçişin ilk adımlarını attınız. Kendi kendinize konuştuğunuz o zihinsel dili nasıl daha yapıcı ve şefkatli hale getireceğinizi gördünüz. Sağlam bir temelin o üç sarsılmaz ayağını artık çok iyi biliyorsunuz. Sürdürülebilir, yani ömür boyu sürecek bir yeme ilişkisinin farkındalık, denge ve kendine şefkat üzerine kurulu olduğunu öğrendiniz. Bu üçlü, bu uzun yolculukta ne zaman ayağınız takılsa sizi yeniden ayağa kaldıracak olan en sadık dostlarınız olacak. Ve belki de en değerlisi, kendi kişisel yol haritanızı çıkardınız. Yeme davranışlarınızı ve bilinçaltınızda sizi gizlice yöneten o katı kuralları kendinizi hiç yargılamadan gözlemlediniz. Böylece üzerinde çalışacağımız en önemli alanları artık net bir şekilde görebiliyoruz. Bu harita başka kimsede yok. Bu sadece size özel. Peki, şimdi bizi neler bekliyor? Bir sonraki bölümde bu kişisel haritanızda işaretlediğiniz o gizemli alanların çok daha derinlerine ineceğiz. Duygusal yeme ataklarını, stresin vücudumuzdaki o biyolojik etkilerini, beynimizin ödül sistemini ve geçmişten çocukluğumuzdan gelen o güçlü şartlanmaları konuşacağız. Davranışlarımızı biz fark etmeden yöneten o görünmez güçleri tek tek masaya yatıracağız. Çünkü bu güçleri anlamak, onlar üzerinde tam kontrol sahibi olmanın ilk ve en önemli adımıdır. Hiç unutmayın, bu bir yarış değil. Bu sizin kendi içinize yaptığınız en kıymetli keşif yolculuğu. Bugün kendinize gösterdiğiniz o dürüstlük ve o merak dolu bakış açısı, sizin bu yoldaki en değerli hazırlığınızdır. Bir sonraki bölümde yepyeni ve çok daha güçlü içgörülerle buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.